Güneyde acaba bir Hizbullah'ın bir İsrail askeri varlığına karşı en azından Lübnan sınırına yakın Golan tarafında bir direniş örgütlüyor olabilir mi Hizbullah İsrail'e karşı ki İsrail'in en büyük kaygısı biliyorsunuz Rıdvan kuvvetleri dediğimiz bu şeyler geçen seneden beri işte sürekli İsrail tarafında şu tarz iddialar vardı.
Hı hı.
Havadan o drone saldırıları, füze saldırıları bir tarafa, Rıdvan birlikleriyle Celile bölgesine yönelik bir kara işgali şeklinde. Acaba diyorum yani bu Beytçin saldırısıyla birlikte Golan üzerinde Hizbullah'ın böyle bir planı mı var? Yani böyle bir plan varsa tabii bir taraftan İsrail bölgeye Suriye kuvvetlerinin gelmesine de izin vermiyor. İzin vermediği için Hizbullah'a ve oradaki bir yerel direnişe Şam'ın bir etkisinin olması çok mümkün gibi gözükmüyor. Şimdi bunları yan yana koyduğumuzda çok karmaşık bir tablo çıkıyor.
Hı hı.
İleriki aşamalarda bu bölge için konuşuyorum. Belki de Suriye hükümetiyle Hizbullah arasında bir temasın kurulması ihtimali de var. Bunu da <laughs> yok saymamak lazım diye düşünüyorum. Yani bu tarz bir takım söylentiler, bir takım tartışmalar zaman zaman yapılıyor. Yani ufak bir ihtimal ama bölgedeki olayların akışı her an herkesi, yani düşmanları dost hale getirebilir.
Evet.
Diğer taraftan İsrail'in bu tür saldırılarda burada bir tehdit olduğunu ve kendi askerlerinin de öldürüldüğü ve işte yaralandığı bir saldırının olması İsrail'in daha fazla şey yapmasını yol açabilir. Ben mesela hani bu asker yaralanmalarından sonra belki Şam'a bile bir saldırı yapabileceklerini düşünmüştüm o gün. Ama burada da yine uluslararası medyada şey çıktı karşımıza ya.
Hı.
Trump'ın hani şu anda Suriye'yi toparlıyoruz. Hani biz biraz olalım.
Evet. Dokunmayın. Trump'ın açıklamasının zamanlaması gerçekten çok ilginç. İçerik de öyle. Yani İsrail'i sakinleştirmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Kontrolden çıkabileceğini düşünüyorlar belki de yani.
Yani
Hani.
bu ne kadar sakinleşir onu bilmiyorum. Yani zaten akşamdı galiba Trump'la Netanyahu arasında bir telefon konuşması yapıldı ve yine İsrail medyasına göre ya bu ayın sonunda ya da bir dahaki ayın başında yine Netanyahu'yu biz şeyde göreceğiz, Amerika'da.
Hı. Evet. Evet.
Tabii yıl sonunda veya bir dahaki yılın başında böyle bir toplantı yapılırsa Washington'da, yani biz Netanyahu ile Trump'ı yan yana görürsek muhtemelen tabii Trump'ın o barış getirme planının da tamamen çöktüğünü bize gösterecek aslında ve ondan sonra yani bu planın çökmesinden sonra muhtemelen Netanyahu da ben daha fazlasını istiyorum diyecek benim tahminim. Trump bunu ne kadar kabul eder veya işte Suriye ve Lübnan için bir B planı var mı? Onu da bir görmek lazım yani bekleyip görmek lazım. Belki de önünü açacak, o da bir ihtimal.